Değerli arkadaşlar merhabalar. Ford Otosan temel ve teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Ford Otosan'ın Ford Romanya bölümünü, fabrikasını satın almasıyla beraber dünden itibaren haliyle haberlerde çok fazla gündem oldu. Yine Twitter'da çok fazla yazılıyor. Bu husus spekülatif tarafa götürecek kadar dikkat çekmekte. Bu hususlardan biraz bahsetmek istiyorum. Haliyle takipçi kitle bu haber kaynağının bir rağbetini istiyor. Buna da uygun yorumlayan kişilerin olması haliyle primlendiriyor hususu, ilgi çekici oluyor. Ne beğeniliyorsa biraz da o sunuluyor. Biraz ticarethane gibi bakılıyor. Ne satıyorsa onu üretiyor bu sefer yorumcu da. Bu hususlara biraz dikkat etmek gerekiyor. Sizlerin farkındalıklarıyla kendinizi geliştirmenizle kitleleri haliyle yönetemeyiz. Kendimizi geliştirerek kendimizi kurtarma derdinde olmak durumundayız. Şirketin tabii ki haber çok güzel büyüyor olması ayrıca gurur verici bir durumdur. Ford Otosan'ın Romanya bölümüyle beraber bakın burada Kocaeli'de 450 binlik bir kapasitesinin olduğunu, 20 yılda 4 kat arttığını ve burayla beraber 200-250 bin kapasite daha artacağını belirtiyor ki şu anda aktif çalışan bir fabrika. Bunu direkt devralıyor aslında. Güzel bir gelişmedir bu. Sonuçta normalde duran varlık yatırımların karlılıkları uzun sürer ama şirket en azından bu çıkışları, nakit çıkışlarını haliyle biraz olsun kar ile kapatmaya çalışacaktır. Ama bu yatırımlar hemen kâra, hızlı karlara ulaştırmayabiliyor. Bu nokta çok çok önemli. Şirketin piyasada ne kadar primli olduğu da bizi çok çok ilgilendirecek. Böyle bir yatırım şirketin kasasından ne kadar primlendiği bir dönemde gerçekleşti. Bizim için bu da kıymetli olmalı. Öz kaynaktan ne kadar uzaklaştığı. O yüzden bu videoyu çok çok önemsiyorum. Hemen şöyle başlayalım. Evet, şirketin öncelikle temel verilerine bir değinmek istiyorum. Öncelikle piyasa defter ortalaması şirketin bakın 9,45, yani öz kaynağından neredeyse 10 kat daha primli pozisyonunda yer alıyor. Peki burada öz kaynağında artışlar var mı? Var. Şirket para kazanıyor mu? Kazanıyor. Bakın 42 milyar, hatta daha fazlası bir aktif büyüme, dönen ve duran varlık büyümesi görüyoruz. Turuncuyla görmüş olduğumuz ise şirketin yükümlülükleridir. 20 küsür milyardan 32'ye çıkmış ama haliyle buradaki makas, aradaki fark şirketin öz kaynağı olarak yansıyor ki öz kaynağı da şirketin geçen yıl 6 milyarken bugün 10 milyar olmuş. 4 milyar şirket burada öz sermayeyi büyütebilmiş. Çok ciddi bir öz sermaye büyümesi söz konusu. Çok ciddi karlılıklarla büyüyor bu şirket. Bu nokta önemli bir husustur. Tek dikkat edeceğim husus sert geri çekişlerde olabilir böyle şirketlerde bu süreçleri ne kadar göğüsleyebilecek bir yatırım biçiminiz olacak. Primlenmeler olduğunda sert de geri gelebilir bir şirket. Çünkü kasasından oldukça yüksek bir piyasa defter ortalaması var. 10 milyar görüyorsak neredeyse de 100 milyara yakın burada şirketin piyasa değeri söz konusu. İtibarı çok çok yüksek. Bunun da altını çizmek istiyorum. Hemen şöyle bakalım şirketin varlık dağılımına. Burada hemen görüyorsunuz toplam varlıkları 42 milyar demiştik. Dönen varlıklarının yükselmesi gayet güzel. Şimdi duranlar da artacak bu yatırımla beraber.
Şirketin bir diğer dikkati çekmek istediğim durum ise uzun vadeli yükümlülükleri artarak devam ediyor. Bu nokta önemli. Şimdi buna bir de kısa vadeli yükümlülükler de binecek daha da fazla. Bu açı biraz daha kısa vadeli yükümlülükler de artar şeklinde de görebiliriz. Taksitli ödemeleri olacak aslında ama haliyle burada yükümlülüklerde önemli bir artış önce göreceğiz. Duran varlığına da yansıyacak. Ancak kâra ne kadar sürede, yani pozitif süreçlerde etkileri olur. Bu noktada ben biraz daha çekimser kalıyorum. İlk etaplarda, bilançolarda bu gelişmeleri göremeyebiliriz. Hatta negatif bilanço hususları da görürsek bu sefer de bu durumu manipüle etmeye çalışanlar olabilir. Şirketin arkasında ne kadar kararlı duracağınızı bugünden belirlemelisiniz. Artık bundan sonrası haber akışları ve bilançolardan çok fazla ya da etkilenmeyeceksiniz. Haber akışıyla girdiysen haber akışıyla bir dahaki süreçte bu sefer koparırlarsa zarar edersin. Girdiysen madem şirketinde kalacaksın. Hemen öyle bir daha paniklemeyeceğim başka bir haber. Bilanço açıklamasıyla vesaireyle. Evet, FK'sının şirketin 1.10 seviyesinden biraz yukarıda kaldı. Aslında çok ciddi bir net kar açıklama durumu var şirketin. Bakın son net karı 4 milyarlarda. Çok sert, çok ciddi bir net kar. Buna rağmen 1.10 bandına daha şirketi çekememiş bile oldu. Yani destekleme gayret ediyor ama burada piyasa defter ortalaması da şöyle bir açıyla çok ciddi yukarı yönde gitmekte. Bunun da altını çizelim. Bir karlılıkta bilançoda bir sekteme olursa FK'lar böyle daha yüksek seviyelerde kalır bu sefer. Bu da şirketin fiyatlarına sert geri çekilmeler olabilir. Nedir? Şirketin hisse fiyatı bölü hisse başına düşen kar. Hisse fiyatları yüksek olduğunda çok kar açıklaması lazım ki bir şekilde 1.10 seviyesi içerisinde tutabilmesi için. Ki bu şirket güçlü karlar açıklıyor. Bu kadar fiyatların yükseldiği bir şirkette bir şekilde 1.10 bandında yakalamaya çalışıyor. Bakın pandemi sürecinde tekrar bittiğini varsayarsak, şuradaki sert düşüşten çıktığı dönemi bile varsayarsak buradan şirket çok ciddi, neredeyse 4 katlık bir büyümeye gitmiş. Nereden? 75 liralardan şirketin 300 liralara gittiği dönemler olmuş. 4 kat büyüyebilmiş. Pandemi bölümünü bile yok saydığım takdirde. Çok ciddi bir artış söz konusu. 4 kat şirket büyüyebilir mi öyle hemen? Bu noktada haliyle yeri geldiğinde sert geri çekilmeler, sonra tekrar ataklar şeklinde süreçleri olabilir. Evet, şöyle devam edelim. Yabancı fonlarındaki durumlara bakmak istiyorum. Biraz artıda 633 binlik bir lot artışı söz konusu. Yüzde böyle 7-8'lere tekabül ediyor. Fena sayılmaz. 4 yıldızlı, özür dilerim 5 yıldızlı 4 tane fonda da yer alıyor. Çok kıymetli bir husustur bu da. Bunun da altını çizelim şirketle ilgili. Hemen şöyle devam etmek istiyorum. Şirketin şu anki piyasa defter ortalamasından daha düşük piyasa defter ortalamaları rekabetinde var. Mesela Tofaş'ın 7, Karsan'ın 3.7, Goodyear 1.9'larda, Parsan 1.9'larda. Kendisinden daha yüksek piyasa defter ortalaması pek rakipleri gibi durmayan, burada Balatacılık sanayi görüyoruz. Federal Mogul yine burada piston şirketi 16'larda falan. Şirketin piyasa defter ortalamasını sektörüyle bir görmüş olduk. FK yönünden baktığımızda Goodyear 6.9 ile daha iyi ama FK'sı yine güçlü. Yani şirket bir şekilde kazançlılık ile desteklemeye çalışıyor ama dediğimiz gibi bilançoların kuvvetli gelmesi, çok daha kuvvetli geliyor olması önemli. Eğer ki bugün yatırıma başladım, fiyat daha da yükselecek diyorsan bu sefer yeni gelen bilançoların çok daha iyi gelmesi lazım ki bir şekilde bir 10 bandı FK'larını yine yakalamaya çalışabilmesi için. Bunun durumlarında altını çizelim. 4 kat yükseldikten sonra güzel güzel haberler, yatırımlar yaptık. Bu hususları da ben de soru işaretleri doğuruyor arkadaşlar. Çünkü bu yatırımların bir gelişmesi, girişi, gelişmesi oluyor. Bunlardan haberdar olamıyoruz. Sonucunu görüyoruz. Sonucu olduğunda çok daha iyi araştırmalar yapmak durumundayız. Evet, şöyle bakalım şirketin şöyle tekniğindeki süreç. Öncelikle haftalıkta pozitif bir durumda. Hatta destek almış Bollinger seviyesinin üstünde. Bulut'un MA55'in üzerinde süreç pozitif. Şirketin şu anda herhangi bir sorun yok. Haber akışı zaten özellikle yatırım haberi zaten bir pozitif etki de yaptı buradan. Tam Bollinger'dan tepki de verdirdi. Süreçte herhangi bir sorun yok. Sadece sizleri uyarmak istediğim durum yeni gelecek olan bilançolarda tüh vah o zaman demeden takip etmek icap eder. Çünkü bu sefer silkelemeler rastlanabilir. Hemen şöyle devam etmek istiyorum. Şirketin temettü verimliliği devam edeceğinden bahsediyordu şirket. Zaten 6-7'lerde 5, 5.5'larda bazen olmuş buralarda. Buralarda bir kısım 4, 3.5'ları gördüğü dönem var ama şurada bir bölge aslında güçlü bir bölge. Yani bir 5.5 ortalama sayılabilir. Güzel bir temettü verimliliği, her yılda temettüsünü veren kıymetli bir şirket. Temettü verimliliğinin olması önemli. Batarya konusunda gelişmeler olacakmış. Heyecan verici. Ama bu haberi bana fiyatlar nasılken verdiler? Bunlar çok çok önem arz ediyor. Şöyle hemen bakıyorum günlükteki sürecine. Burada dövizle ilgili gelişmelerdeki bakın açıklamalarda EMA 55 seviyesinden desteğini aldı, kalktı burada. Bu bölgede zaten bir beklediği EMA 55 bölgesi bu bölge konsolide kendi içerisinde bir dinlenme bölgesi oldu. Bu bölgeden çıkamıyor. 278 liralık bir burada direnci var. Bu direncin kırılımında kendi geçmiş zirvesinin direnci kalır şu bölge. Bu bölgelerden sıyrıldıktan sonra trend yakalaması icap eder. Bu noktada da daha süreç bir ikinci pozitif olduğunda derim ki trend başladı derdim. Ancak bu sefer de önünde kıymetli bir direnç seviyesi bu seviye 278 lira 70 kuruş. O yüzden hani trend başlangıcı şeklinde ilk etapta yorumlayamıyorum. Bu şekilde bir hala konsolide süreci devam edebilir mi? Şu bant güçlü pozisyonda duruyor. Ne olur? Altında EMA 144 seviyesinin geliyor olması bu şekilde EMA 144 takip edecektir. EMA 144 seviyesi önemli bir destek bölgesi. Onun altındaki süreçlerdeki kapanışlar stop loss icap eder. Bunun da altını çizmek istiyorum. Çok güçlü bir seviye. Oraya bakın ne kadar uzun zamandır temas etmemiş. Gelip onu da kırarsa önemli bir sorun teşkil etmiş olur. Bunu da belirtmiş olalım. Onun haricinde sizlere bakın günlük haftalığı kesmiş değil. Trend için ben günlüğün haftalığı kesmesini isterim. Daha böyle bir süreç yok. Bakın RSI'da günlük haftalığın altında olduğu önemli bir düşüş bölümü. Burada ise günlüğün haftalığın üzerinde olduğu bakın çok kıymetli bir pozisyon. Sadece 4 saatlik günlüğün üzerinde orta vadeli tekrar bir trend bilgisi veriyor ama uzun vade için şu anda trend habercisi durum yok. REMA indikatörü de direncinde. Bakın daha önceki döndüğü yer. REMA indikatöründen de tekrar geri dönüş olabilir mi? Bu da biraz soru işaretleri doğurmakta. Hemen şöyle devam edelim yardımcı indikatörlere. Satal indikatöründe bakın yine önünde dirençlerin olduğundan bahsediyor. Şu anda bakın yükselen trend bölümüymüş burası. Burada çok kıymetli bir yükselen trend yine vermiş. Şimdi aslında hani yine geçmiş zirve seviyelerini aslında bir direnç olarak yine söylüyor şirket. Belki ikili tepe yapıp geri gelme. 310 liralardan aşağı yukarı bir geri gelme gibi burada yorum yapabilirim. Hemen şöyle bir de 4 saatlikteki sürecini sizlere göstermek istiyorum. 4 saatlikte de TD'de mükemmel 9 gelmiş ve kuruluma yakın bir seviyelerden gelmiş. Tekrar bir aşağı yönelim gelebilir EMA 233 seviyesine. EMA 230 seviyesinden bakın burada da mükemmel 9 düşenden gelince bu sefer de tepkileri yukarı yönlü gelebilmiş. Yani TD bu noktada güzel çalışabiliyor. Tekrar ufak bir aşağıya bir yönelim alabilir. Çünkü RSI'da da 4 saatlikte bir aşırı alım bölgelerine doğru çıktıktan sonra bir geri dönüş söz konusu. 4 saatlikteki süreci de bu şekilde bu konsolide alan içerisinde sanırım biraz daha kalmaya devam edecek. Anlatmak istediklerim bunlardı. Çok fazla spekülatif söylemler gördüm Twitter'da. Çok da rağbet gördü. Haliyle takipçi kitlesi bunu çok fazla seviyor. Onlar da bu haberleri bir şekilde daha güzel pişirip sunuyorlar. Hani hadi Koç'un bu yatırımları başarılı olamaz ama bütün şirketlerin övecek kadar, al unut denecek kadar söylemler had aşma anlamına gelir. Çok üzücü oluyor bir şekilde ama çok büyük kitleleri peşlerinden sürükleyebiliyorlar maalesef. O yüzden sizler kendiniz değer yatırım şirketinde olabildiğince cazip dönemde mi diye düşünün. Paranız kıymetli, şirketiniz çok şirket var. Ben olabildiğince cazip bir döneminde yatırım yapıp yeri geldiğinde zarar etmiş bir şirket daha fazla düşüş yaşamışsa belki onu bile fırsat görür. Her zaman kar geldi atladım da olmayabiliyor. O yüzden şirkete ne kadar böyle bir dönemde rağbet var, ilgi var. O ilginin olduğu dönemler bazen problem teşkil etmekte. Herkesin kaçtığı, tükaka dediği yerden yeri geldiğinde alabiliyor olmak marifet oluyor. O yüzden sermayesi yüklü kişiler, yatırımcılar işi tam tersi yönde yapar. Havuz sisteminde bunu hep sizlere anlatıyorum. Kademeli yükselişlerde azaltım, kademeli düşüşlerde de artırım yapmış olduğum bir seri. Şirketlerdeki ortaklığı arttırmak için. Örnek veriyorum. Türk Hava Yolları 77 lot ile çıkmış olduğum anlatımda 86 lota çıkmış burada miktar. Hem de 26,02 maliyet 25,14'e düşmüş. Hem maliyeti düşürmüşüm hem lot miktarını arttırabilmişim. Çünkü yukarıda kademeli azaltmışım, aşağıdan kademeli almışım. Bu şekilde bir takip sistemi uzun vadede yüklü sermaye sahipleri bu şekilde çok ciddi miktarda kazançlar sağlıyor. Sabırsız yatırımcı maalesef borsada kaybetmek zorunda. Yani sistem onun üzerine kurulu bir durum. Sabırsız yatırımcıdan sabırlı yatırımcıya para akışı şeklinde bir sistem kurmuşlar. Hiç de değişmiyor. Güzel de çalışıyor. Umarım daha fazla yatırımcıyı bilinçli değer yatırımı yönünde almasını sağlatabiliriz. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı olmuşuzdur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Derdim şirket özelindeki bir durumlar değil. Olabildiğince fazla veride pozitiflik hususunu arayın. Yani alınız, paranız kıymetli. Birçok veride pozitif görmek önemli. Bunun biraz daha altını çizmek istedim. Bu şekilde. Evet, videoyu tekrar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.